06'dan herkese esenlikler arkadaşlar. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Bir sorunum var sesle ilgili ama mikrofonda mı sorun var, adaptörde mi, kameranın soketinde mi hiç bilmiyorum. Bu arada hiç vaktim yok, o yüzden bunu test de edemiyorum. O yüzden de farkındaysanız videolar biraz daha seyrek geliyor. Çok iyi bir yağmur var şu anda Ankara'da. Pazar günü öğleden sonra saat 13.39'u gösteriyor saatler. Hava iyi ama yağmur yağacağını tahmin ettiğimden dolayı kışlık kıyafetlerin termal astarlarını söküp gördüğünüz gibi yine kışlık kıyafetlerle çıktım ama eldivenleri yazlık aldım çünkü hava sıcak, yani ıslansa da çok problem değil benim için. Modimot'un sis farlarının da yağmur testini yapmış oluyoruz. Çünkü yoğun yağmur, öndeki araçlardan gelen yoğun su vesaire sebebiyle eğer sis farında herhangi bir su alma vesaire durumu olacaksa hem az önceki sağanak hem de şu anki araçlardan gelen yağmur sularının, lastiklerden gelen suların sonucunda yağmur, bu farlar su geçiriyor diyeceğiz. Ama zannetmiyorum yani, çünkü sonuçta sertifika almışlar. IP67 sertifikası almış arkadaşlar. Bu önemli bir su geçirmezlik kriteri. IP65 öyle değil mesela. IP65'i su geçirmezlik diye satıyorlar. IP65 sertifikası su sıçramalarına dayanıklı. Nasıl sıçramalara dayanıklı? Atıyorum elinizde bir iPhone 11 var, neyse 12 var. Su geldi, üstüne su döküldü veya işte soda açtınız, kola açtınız, fışkırdı. Bu fışkırmalara dayanıklı ama alıp da kova suyun içine koyarsanız buna dayanıklı değil. IP67'de gerçekten su dolu kovaların içine koyup orada test ediyorlar. Birkaç ay önce takmış olduğum Cree LED'lere sahip Modimot'un üretmiş olduğu sis farlarının şimdi karanlık testini yapacağım. Şuraya gelmiştim. Hep burada yapıyorum bu testleri ama burada da bir araç var. İnsanlar oturuyor galiba içinde. O yüzden onları rahatsız etmeyelim. Belki araçta muhabbet eden genç kardeşlerimiz olabilir. O yüzden kendimize başka karanlık bir dehliz bulalım. Orada farlarımızın testini yapalım.
Şöyle bakalım. Buralarda da aydınlatmalar 10 numara ha, ana yollarda ama ilerisi gördüğünüz gibi zifiri karanlık. Oralarda iyi bir yer buluruz diye düşünüyorum aydınlatma için. Çok memnunum sis farlarından. Gerçekten inanılmaz başarılılar. Benim motorda zaten önde Kemimoto'nun LED farı olduğu için komple zaten oldukça düşük bir voltaj elektrik tüketimi var. Bu sayede 80 wattlık, yani 40-40-80 wattlık sisteme binen bu yükü de oldukça azaltmış oluyoruz diğer far yüzünden. Herhangi bir problem yaşamıyor. Aha, burası gördüğünüz gibi zifiri karanlık. Şöyle bir uzunlarımı yakayım. Evet. Şimdi burada farların testini yapacağız. Şöyle yapalım. Dörtlerimizi yakalım. Şu uzunu kapatayım bir. Şunla. Evet. Hepsini kapattık. Şimdi tekrar motoru çalıştıracağım biraz sonra ama önce bir şey yapayım. Nerede benim el feneri? Heh. El feneri de çılgın ha. Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum. Bu güçlü bir aydınlatmaya sahip. Şurada bir bez olacaktı, evet. Işığı gizleyeceğimiz. Çünkü ön farın burayı karıştırmasını istemiyorum. Ön fara şöyle bez çekeceğim. Evet, şimdi videonun cep telefonuyla çekilen kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi motor çalışıyor. Herhangi bir far yok. Yani sadece sinyaller yanıyor. Hatta sinyalleri de kapatayım. Evet, komple zifiri karanlık. Şimdi Modimot'un Cree LED'li sis farlarını açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aydınlatma muazzam. Sadece bunlar sis farlarını yaptı aydınlatmalar. Çok kaliteli. Kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Yani şöyle kameradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu anda burası gerçekten zifiri karanlık. Yani 1 metre bile önünüzü görmeniz mümkün değil. Şöyle açıyorum. Sürücü gözünden. Sonuç harika. Ben çok beğendim. Bunlarla ilgili çok soru gelmişti. Abi halen beğeniyor musun? Nasıl durum falan diye. Yağmurda, suda, yani kar görmedi ama bayağı yağmurda, çamurda bolca kullanmak şansına eriştim. Oldukça memnun kaldım. O yüzden eğer aklında bir soru işareti olan varsa Modimot'un bu farları oldukça başarılı. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar.